Aman. Lan. Burası nere? Oğlum. Oğlum. Yumruklarım burayı. Bu ne? Bu ne? Bu ne fotoğraf? Oy. Bir dışarı çıkmayı deneyelim ilk önce. Dışarı. Dışarı. Lan. Bunu ben ormanda mıydım? Ana ne güzel bir evim var lan. Neden ben bunun camını kırarak geldim? Ana. Hayırdır kardeş? Evet şimdi. Buradan bismillah. Karım fotoğrafı çekilmiş. Evet, VR gözlüğümü taktım arkadaşlar bugün. VR'da oynuyoruz. Televizyonum benim, o benim, o televizyonum. O televizyonum benim o. Benim televizyonu kimseye vermem. Televizyonum. Televizyon gel lan buraya. Televizyon gel. Televizyon elim yapıştı. Televizyon. Ama televizyonunda aklıma çok güzel bir fikir geldi. Televizyon adam. Seni Michael Jackson yapacağım. Ne alaka bilmiyorum ama. Gelin buraya. Telefon. Telefon demişim, televizyon. Telefon televizyonu. Şimdi buradan atlamayı denesek. Ne oldu? Gene burada. Ana burada doğdum bu sefer. Ana burası neresi acaba? O Vayzar kapıyı açmaya çalışırken kapının mal gibi oradan açılmadığını fark etti. Açamıyorum. Bir elimle tutarsam açabilirim. Bu bey. Ben burayı kıracağım mı acaba? Ana halat var. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aa yara. Açılmıyor lan bura. Bir şeyler oluyor. Çıkarttım. Bunu çıkarttım. Ben Doktor Purple Guy. Bu çiçeği yiyin. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Bu buraya sıkıştı. Evet arkadaşlar, ben bunun sonunda açabildim. Tekrardan buraya kadar geldim. Oh no. Ne sevdiğim sandalye. Ah çiçek adam. Sizi çok seviyorum. Yine ana hayır. Başka yerlerde aynı adam çekilmiş. Bu evin sahibi arkadaşlar bu. Ben kirada oturuyorum. Her zaman veriyor. Ana. Burası bu kapıyı mı açıyordu? Neyse.
Koş koş babana koş. Şunu. Al lan bunları. Uyu. Evet, yatak demek. Ay çizgi romanım düştü. Katılarımıza... Bir dakika. Katılarımıza ne sen de söyle. Sırtıma yapıştı elim. Elim sırtıma yapıştı. Ya da ben yüzüme hocam gibi konuştum. Ana ne güzel. Ne güzel la. Katılarımıza nedir sen de söyle. Oğlum biz cennette falan mı yaşıyoruz? Burası neresi? Hemen şeytanirracim. Eymen dinlerse vermiyorsun. Hadi. Uf. Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız yazın yorumlara. Şimdi bu ne? Köprü. Ne olacak başka? Nereye gidiyor peki? Cennete. Ay, ağaç düşmüş. Ağaçcığım iyi misin? Ağaç. Ağaç. Ağaç bana nefesini ver. Ağaç. Ağaç. Ağaç bana canlı olduğunu söyle. Ağaç. Ağaç. Suni teneffüs. Suni teneffüs. Lan bırak. Ağaç. Ağaç. Ağaç küstüm sana, sen elimi tutuyorsun. Balta. Of. Ağaçcığım. Ben dondurma vermeye geldim. Ay yanlış yaptım. Ağaçcığım. Sana dondurma vermeye geldim. Ben neden bu dondurmayı yem...
Çok sular aktı. Düştüm bu hal.
Kendi kırdım yala. Şimdi bunu alacağım. Gelin buraya. Yanıyorum aşkında. Burnuma geliyordu, salak mısın ya? Bir de bunları kullanmak lazım. Bu ne? Ay yanlış yaptım. Ağaçcığım, sana dondurma vermeye geldim. Benim canım başarım istiyor. Benim canım başarım istiyor. Senin canın başarım mı istiyor? Evet evet, benim canım başarım istiyor. Evet evet. Benim canım başarım istiyor. Hadi gel bakalım ağaç adam. Ağaç adam. Ağaç adam, oradan gitmeyeceksin. Ağaç adam. Ağaç adam bu. Ya gelsene ağaç adam. Ağaç adam. Ağaç adam. Ana şu üstte bir yer var aslında. Oraya gidebilir miyiz? Canım üstüm benim. Çıkar mısın lütfen? Baltacım kusura bakma, olur mu? Seni gelip alacağım. Balta ağlama. Balta geri döneceğim. Ah.
Arkadaşlar geçen YouTube'da bir video gördüm. Sadece kuru fasulyeyle beslenen bir adam şey yapıyor. Havuzun içinde osuruyor. O osuruğu balona dönüşüyor. Ondan sonra o osuruğun içinde kalan bir insanın derisi osuruktan soyuluyor. Çok anlamlı. Çok üzüldüm. Yani ağlamama challenge falan olabilirdi bu video. De. Bismillah. Koş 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 koş. Ölmüyorum ben, ölümsüzüm.